Şimdi efendim Sivas Kangalı'ndan bahsedeceğiz. Anadolu'nun en eski canlılarından bir tanesi şimdi başka bir görevde kullanılıyor.
Kangal köpekleri jandarmadan sonra şimdi de polis özel harekata yoldaş olacak. Zekaları, güçlü fiziki yapılarıyla öne çıkan kangallar, dünyanın en iyi koruma köpeği olarak kabul ediliyor.
Bilindiği gibi içgüdüsel olarak bu hayvanların e, kendinden eğitimli olduğunu hep bilinir yani. Kangal köpekleri iki buçuk kilometre, iki buçuk kilometre e, koku alma özelliğine sahiptir. yirmi beş kilometre görme menzili vardır. Uzaktan gelebilecek tehlikeleri daha önceden bildirebilecek bir kapasitededir.
on kangal yavrusu Ağrı'da polis özel harekat ekiplerinin yanında yetiştirilip vatan görevi yapacak.
Önümüzdeki hafta içinde kangal köpeklerimiz Ağrı İl Emniyet Müdürlüğü'nde göreve başlayacaklardır.
Namı ülke sınırlarını aşan kangallar, keskin koku alma ve kilometrelerce öteden görme yetenekleriyle polislerin en sadık yardımcısı olacak.